Herkese bugün size verdiğimiz ikizler yapamaz görevlerini yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Görevini biraz erken olabilir. Yani dün verdik.
Aynen. Ama çok yorum geldi bu yüzden.
Evet, çok yorum geldi. Ve bazılarını yapamayabiliriz bu arada.
Evet, bazıları şifresini ver falan demiş. 45 tane gelmiş. Bir de yorumlara yazmıştınız. Onları da yapacağız.
Evet, onları da yapacağız.
Bayağı kişi. 2 tane vermişler hatta bazı kişiler. Olsun, yaparız.
Evet.
Bayağı var yani.
Yapmaya çalışacağız yani hepsini.
Aynen. Ben şimdi Öykü ile yapacağımız için Öykü bir dünya yaptı. Onun yanına gideceğim. Yani birlikte yapacağız.
Bir dakika hemen.
Şimdi arkadaşlar videodayım diyeceğim. Sonra görevlerinizi yapmaya başlayacağız. Bu arada arkadaşlar bazılarının yorumları silinmiş. Bilmiyorum neden olduğunu.
Kaç yorum var ki?
Genelde ben dün baktığımda 60 falan yorum vardı. Bugün 50 yorum var. Silinmiş ya da evet kendileri de silmiş olabilir.
Veya kendileri silmiş de olabilir.
Fikrim yok. Hı. Bunu mu kullansam?
Kullan işte hadi.
Tamam. Şimdi
Sağ video neymiş?
aslayım. Şimdi görevlerinizi yapacağım arkadaşlar. Girelim. Bayağı herkes sağ video selam, ilk yorumum sağ video falan demiş. Teşekkür ederim. Ay niye çıktıysam artık. Şimdi görevlerinizi yapmaya başlayacağım. İkizler yapamaz görevi. En başa gidelim. Şifremi neyse onlara geleceğim. Şimdi ilk olarak şeker yedek yazmış. Daha var. Ha yazmış. Pardon, daha varmış. Bayağı herkes geldi.
Toplanmış.
Hoş geldiniz.
Evet. Hoş geldin.
Tamamdır. Şimdi başlayacağım. 45 tane var video. İnşallah sar uzun olabilir ya da.
Aynen.
Veya herkes
İkinci part yaparız.
aynen.
Herhalde.
Herkes yanımıza gelmeye çalışıyor ama dolu maalesef.
Maalesef.
Ben biraz şey edebilirim yani uykuya kalabilirim.
Şimdi hadi başlayalım bence artık.
Evet, başlayalım. Herkes gelmeye çalışıyor ama maalesef oda dolu arkadaşlar.
Evet. Maalesef. Üzgünüz.
Evet, ilk olarak Berra Berke 55 diye birisi bana bir hafta neşe vermez demiş.
Bana bir hafta neşe veremez. Tamam, veririz yani.
Veririm. Her gün bir neşe.
Yani.
Prenses Yağmur'un Dünyası mı?
Ama
Evet. Maalesef arkadaşlar dolu olduğu için gelinmiyor.
Gelemedim.
Bana şu anda neşe veremez. Süren varsa veririm.
Yoksa artık üzgünüz.
VIP olamadığım için. Üzgünüm. Sonra veririm artık.
Ben bir şey anlamadım. Devil Azra ikizler yapamaz, nefret ettiği bir erkeğe çıkma teklif edemez. Çok acımız sonra. Nefret ettiğim pek erkek yok.
Ettiğim erkek yok maalesef. Bu yüzden yapamayacağım.
Evet.
Devil 19 az.
Özür diliyorum yani.
Aynen. Alana Engel 1.
Angle eşittir 1. İkizler yapamaz.
İkizler yapamaz, bana bir hesap veremez. Evet, veremem. Zaten videomda demiştim.
Evet.
Benim istediğim yerine getirsen çok mutlu olurum maalesef.
Üzülürüz.
Sezin Erva 1. İkizler yapamaz. En çirkin Blockstar'la duramaz.
Yani en çirkin blockstar'ımız mı? Aa, var aslında en çirkin blockstar'ımız vardır ya.
Evet var.
Veya kullanacak mıyız?
Yeni mi yaratacağım acaba? Bence en çirkin şu olmalı.
Evet, bence de.
Evet, ben sevmiyorum. Geçeceğim şunu. Daha sonra yaparım.
Niye öyle?
Evet, şimdi alta doğru gidelim. İkizler imkansız parkur yapamaz.
Parkur yapamaz.
Bunu evet hemen gidelim.
Hadi o zaman gidelim.
Şimdi arkadaşlar gideceğim. Evet arkadaşlar böyle bir parkura girdim.
Tamamlamaya çalışacağız değil mi?
Evet, tamamlamaya çalışacağım.
Hadi bakalım, tamamlamaya çalışacağız. Tamamlayalım mı demiş yoksa?
Evet, tamamlayayım.
Allah.
Dakika bir gol bir ya.
Yani çok kasıyor. Buraya kadar geldi. Dur dur.
Ya çok pis kasıyor.
Allah seni ne yapsın.
Arkadaşlar video uzanmasın diye yani bitiremeyeceğim. Bir de çok kasıyor videoda olduğum için maalesef. Ama denedim yani.
Minik tavşan. İkizler yapamaz.
İkizler bana şifrelerini veremez. Veririm.
Ama eski şifre falan dememiş. Şimdiki şifre.
Evet, ya da yeni şifresini falan dememiş.
Evet.
Bu yüzden eski şifremi verebilirim.
Eski şifremi verdim.
Neydi eski şifrem?
Salak 1 2 3'tü diye hatırlıyorum. İlk başladığım zaman.
Şöyle ki ya ikizler 1 2 3 değil mi?
Evet, 1 2 3. Senin de mal 1 2 3'tü. Ama eski.
Evet, yeni demediği için şeytan tilki neden?
Ne yazık ki. Çünkü aynen.
İkizler yapamaz.
Diye birisi.
İkizler artık beraber video çekemez. Beraber video çekemezsek size video gelmez.
Aynen.
Yani siz
Bence siz bizi böyle seviyorsunuz veya bilmiyoruz.
neyse. Eğlence
Kız, keze.
ikizler yapamaz. Blok starına sadece bir blok koyamaz. Koyarım. Şuna güncelleyeyim diyeyim.
Evet arkadaşlar şimdi koyacağım. Bunu al. Çok büyük oldu. Koydum. Yaptım yani. Bayağı kişi geldi. Teşekkür ederiz.
Evet.
Hoş geldin. Ama ben gidemiyorum. Ha, gittim.
Şimdiden video 6 dakika falan oldu. Hadi hızlı yapalım biraz.
Aynen.
Görev bakkaldan 100 milyon harca.
Molly Türk.
Harcayamam.
Aynen. Yine aynı kişi sormuş. İkizler yapamaz. Ne kısa bir yapışık.
Bunu sonraya bırakalım.
Aynen sonra bırakalım.
Çünkü bunun bir şeyini yapmıştık ya, görevini.
Mücadelede 10 tur birinci ol. Video uzar maalesef.
Video çok uzar.
İmkansız parkur yaptım.
Ya.
Evet. Nutella benim hesabımda bir gün geçirme videosu çekemezler. Çekerim ama bu videoda değil.
Çekeriz. Evet. Bu video olmaz.
Senin partini kullanmış.
Evet, teşekkürler.
Starport bloğunu yapamazlar. Starport bloğu ne?
Hiçbir fikrim yok.
Aynen.
Neyse geçelim.
Bana VIP alamazlar. Bu senin mi kankam?
Ben alamıyorum.
Evet alamam.
Çünkü daha ben değilim.
Ecrin Boyraz 2010 yeni hesap açıp VIP yapıp birine veremezler. Evet. Dediğim gibi öyle şeyler yapmıyorum.
Ne yazık ki. Evet. Ay benim kanalıma abone olmanızı YouTube
Ve açtı. Hemen aynen abone oluyoruz.
abone
Zaten bu kişiye herkes abonedir yani.
Büyük ihtimalle.
Aynen.
Aboneyim zaten.
Biliniyor. Yani biliniyor. Zaten aboneyim.
Evet.
Fikirlere tilki bana VIP hesap veremezler.
Bir pesam yok.
Veremem.
Yani.
Benim hesabımda Star bloğunu yapamazlar. O bloğu bilmiyorum.
O bloğu bilmiyorum.
Hiçbir fikrim yok.
Evet.
Bunun ismini okuyamam.
İkizler yapamaz bir günde hesabı bana baktıramazlar. Bilmiyorum.
<laughs> Maalesef baktıramam. Güvenirim ama maalesef. Amber Luna sormuş kankam.
En büyük yalanını söyleyemezler. Bu arada neşeler için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok büyük yalanımız yok.
Çok büyük yalanım yok ama ana sınıfta bir arkadaşıma benim babamın uçağı var demiştim bir kere. O da inanmıştı.
O da küçük bir yalan zaten.
Aynen.
İkizler yapamaz, bir kankasına kışkırtma edemez. Hadi hızlıca Ambar'a kışkırtma yapacağım.
Evet. Kanka kanka diyeceğim. O efendim diyecek. Yine kanka diyeceğim. Kışkırtacağım.
Bakalım. Neyse bu yazana kadar öbür şeyimize geçelim. İkizler yapam.
Gece diye birisi.
İkizler yapamaz, ben de kanka olamaz. Yaz oluruz. Yani kanka.
Aynen. Yaz olurum. Bir şey yapmamış. Minik kız 100. İkizler yapamaz. Videoda benim hesabıma giremezler.
Girerim. Girerim.
Girerim ama yani Bilmiyorum.
Yani
Uzun olur video. Ama yani fikrim yok. Giremem.
Ama videoda. Başka bir videoda demek istemiş galiba. Olabilir mi?
Tamam, olabilir o zaman. Ece şunu böyle bir video çekersek.
Evet.
Ay konuşamadım. Takipçilerinin hesabına girersem diye.
Zaten herkes çok istiyor.
Girerim zaten. Ece şunuz ikizler yapamaz. Kankalarına sizi seviyor şakası yapamaz.
Sizi sevmiyorum. Sevmiyorum. Bir tane kanka vardı ya. Açalım ona yapalım.
Bu kankama yapacağım.
Seni sevmiyorum artık yaz. Çok kabaca oldu. Çok kabasın.
Yani film demiş. Kışkırtma yapacağım. Yani yapıyorum. Şimdi vampir kedi ikizler yapamaz, kanalıma abone olamaz demiş.
Kanalın ismini söylersen olurum.
Evet, özelden dersen olurum.
Yaz yani.
Hiç cevap, hep kanka kanka diyeceğim. Bakalım ne diyecek.
Kıyamıyorum ha buna. Kışkırtma yapıyorum.
Tamam, bir tane daha kanka diyeceğim, sonra bitecek. Esra Nur.
İkisi de...
İkizler yapamaz. Duvarımı fullleyemez. Tamam, fullleyelim. Buna bir... <laughs>
Ama. Anam desem yalan.
Şu an.
Şu an açıkta. Tamam neyse. Devam et. Devam.
Neyse, aynen devam edelim. Açıklamayacağım. Şimdi fullleyeceğim.
Hemen fulleriz zaten.
Fullledim arkadaşlar. Şimdi minik tatlı Medine. İkizler yapamaz. Sohbetteki birini engelleyemez.
Ben engelleyeyim. Hemen.
Tamam. Peki görevi yine de öyle deme.
Engelliyorum.
Beni engelledi pislik.
Engelledim. Sohbette odasındasın işte.
İkizler yapamaz, seni seviyorum deyip neşe veremez.
Vermez.
Kime mesela? Tamam, buna yapayım. Neşe veremem, sürem var. Değil.
Evet.
Bu kişiye diyeceğim.
Seni seviyorum.
Gece diye birisi ikizler yapamaz.
İkizler yapamaz. Arkadaşım seni sevmiyorum şakası yapamaz. Zaten yapmıştık.
Aynen.
Açelya'ya.
İkizler yapamaz. Birini rapor edemez.
Edemem.
Ederim.
Yani oyunu bırakmışlar var. Onları yapı edebilirim bence.
Aynen.
Değil mi?
Sorun yok. Olmaz bence.
Bence de sorun olmaz. Yani.
Çünkü amaç sizlere rapor edemez. Mesela gitti.
Etmek istemeyiz. Neşe verir.
Mesela şu kişiyi raporlayacağım artık.
Veya şey mesela neyse. Diğer de boşver. Çok özür dilerim. Zaten oyunu aynen.
Bırakmış gibi.
İnşallah bir şey olmaz. Zaten yani yeni hesap açalım. Banlanmaz yani bir tane şeyden.
Unicorn tamam. Melez Prens. İkizler yapamaz. Bir level biriyle kanka olamaz.
Olurum. Çok kolay olurum.
Bir level birisi var mı acaba? Ya da bir level değil de kanka olan.
Şuradan birisi ara işte kanka olalım mı de. Hayır öyle değil. Şuradan bak ara bir isim ara.
Tamam.
Ona sor ki bir levellikse sor ki kanka olalım mı diye sor.
İsmi ne olsun düşünüyorum. Evet, kanka olalım.
Bir levellik sonuçta.
Aynen.
Burada bu hesabı ben açmadım. Yemin edebilirim.
Galiba Açelya Maria açtı. Çünkü o hep yeşil saç kullanıyor. Herkes geldi.
Hadi.
İkizler yapamaz.
Oyunu bırakamaz.
Oyunu bırakamaz.
Biraz şey dememiş günlük. Bir günlüğüne bırakır.
Aynen, bir gününü bırakırım. Günü söylemiş.
Yani. Sonsuza dek falan dememiş.
Özge Naz 061 İkizler yapamaz. Bir saatliğine sorularında birini bana veremez. Evet, veremez.
<laughs> Maalesef.
Üzgünüm. İsimsiz sizi seviyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İkizler yapamaz. Benimle arkadaş olup dünya yapamaz. Zaten arkadaşım dünyada yaparız.
Evet.
İkizler Kuzey Game 21. İkizler yapamaz. Birisini sev ya.
Sevmem yani.
Öyle şeyler demeyin.
En nefret ettiğim şey aynen. En nefret ettiğim şeylerden biri. Yapamam yani. Sevmiyorum.
Evet. Yani sevmediğim neyse.
İkizler yapamam. Bir de şey mesela umutlandırmak gibi bir şey.
Evet.
Yani saçma olur. Duygularım. Neyse.
İkizler yapamaz. Seni seviyorum deyip neşe veremez.
Yapmıştık sanki.
Evet, yapmıştık.
Yok.
Evet, yapmıştık birisine.
Evet.
Ne kısa birini engelleyemez. Ne kısa gidince yapacağım.
Evet.
Videoda hatta.
Zaten birisini engelleyemez. Yine aynı gibi bir şey.
Aynen yapmıştık. İkizler yapamaz. Ne kısa birini iğrençsin deyip en katamaz. En sonunda ne kısa gidip yapacağım bunu.
Evet.
Çünkü şu an çıkamam. Çok kasıyor. Aa, bu son. İkizler yapamaz. Birine karşılıklı neşe deyip o verince vermeyeceğim deyip en katamaz.
Hayır, hayır. Şey, Meseneseye de o zaman. İşte o kişi, soran kişi.
Tamam.
Görevi bu verdi ve bunun üstünde deneyeceğim.
Az önce daha çok kişi vardı. Herkes gitti konuşmayınca. Süre yok demiş. Bakın şansına demiş. Acaba bu ne? Ay konuşamıyorum. Bu benim şeyde fake atıyor. Neyse, bunun süresi varmış.
Neyse.
Kime diyelim? Ama bunların şu ikisi de
Ve MSNS de bayağı veriyor Neşe.
evet. Üçü de destek alıyor yani. Niye isteyeyim ki? Neyse. Şu kişiyi isteyeyim.
Neyse bunu geçelim artık.
Neyse istemeyeceğim artık. Ya hiç kimseye demediğim şeyi iğrençsin deyip engelleyeceğim. Uf. Çok zor bir görev benim için. Ama ben böyle bir şey yapamam ki.
Ama yap. Ne yapalım artık? Yap. Sonra görev olduğunu bence açıkla.
Tamam. Bu kişiyi kurban seçtim.
Ne diyecektim? Bence hiç değil, en şey. İnsanlar böyle.
Aynen. Şu an kendimi aynen
Çok kötü hissediyorum.
engelleyeyim.
Hayır engelleme.
Ama öyle dedi. Ama dur. Yazımı göremez. Engellersin. Engellersin.
Hemen de tek videodaydı falan. Tek görevdi de. Hemen.
Hiç tınlamadı.
Evet.
Selam aşka dedi.
Bence böyle oldu.
Arkadaşlar üzgünüm görevdi dedim. Ok boş yapma dedi. Böyle insanları anlamıyorum.
Neyse bir şey demem.
Ya video dedi.
Sonra sen video dedi.
Şimdi Nexus'a daha görev vermişler miydi?
Yoktu yani. Bazen yorumlar şeyler vardı bence. Şimdi arkadaşlar bu birinci part olsun. İkinci parti çekelim mi yoksa birleştirelim mi?
Yok. Birleştirelim bence.
Tamam.
Uzun video olmuş olur. Zaten istiyordunuz uzun video.
Evet.
Şimdi YouTube'daki görevleri yapacağız.
Geçelim.
Bu arada arkadaşlar bunu söylemek istiyorum. Bazılarının görevlerini
Yap.
yapmadım.
Evet.
Üzgünüm yani.
Evet.
Yapamadıysam yani üzgünüm. Bunu demek istiyorum.
Hepsini de yapamam. Yani.
Aynen.
Biraz hak gösterin.
Şifremi veremem maalesef. Keşke senin yanına gelebilsem.
So veremem.
Çok dolu orası.
Veremem yani.
Evet arkadaşlar bunlar videoda yani çıksın. Bir kişi var.
Evet.
Popüler çıkmış mıdır?
Yani çıkmıştır. Hadi. Yazamadım. <laughs> Yalnız. Arkadaşlar dünya açık çünkü belki dünyada da görev verirsiniz diye. Yani sizlere. Ama çok gelmedi yani dünyada bir şey oldu. Şimdi hadi başlayalım. Damla, Elisa, Leyla, Özsoy diye birisi
İkizler yapamaz.
çok kötü bir Blockstar partisi yapıp kankanın ismini yazıp ona yaptım diyemez.
Bunu kötü yaptım.
Aynen.
Yani kötü bir Blockstar partisi.
Bence de.
Yine özel.
Dedim.
Yani BFF karakteri.
Öbürsüne geçeyim mi? Olur. Yine bu arkadaşımız sormuş. Bu sormuş derken görev vermiş. Bir dünya yap, dünyayı tüm taklidini çevir ve kana kapatma kararı aldık. Belki oyundan da gideriz diyemez.
Evet.
O yüzden açtık. Dik oyunu bırakacağız. Bırakıyorum YouTube'da. Dedik.
Dedik. Neden diyorlar?
Görev, görev de görev. Hem de.
Yani demeden önce anladılar.
Bence de.
Şimdi sonraki görevimiz.
Yine bu arkadaşımız demiş. Ağlayan çirkin bir bebek vardı. Bir süre onunla gez. Bu ne diyen olursa çok sevimli değil mi falan filan diyemez demiş.
O bebeği sildim maalesef.
Hangi bebek?
Bir tane bebek vardı ya.
Ha.
Bebek yapmasam burada çok güzelim.
Hayır hayır. Hayır hayır öyle değil. Birisi derse çok güzelim falan.
Ha, tamam. Derse derim yani. Çünkü video çok uzun oldu ve kasıyor biraz.
Evet. Sude'nin Mıhlı diye birisi. Şu önümüzdeki arkadaş galiba. Şu önümüzdeki arkadaş.
Galiba.
Çirkin bir dünya yap ve en çok sevdiğin kişinin adını yaz. Bir dünyalarına bak bakalım. Şu an hiçbir yere gidemediğimiz için ya. Senin başka bir şey yapsak. Neyse zaten bir sürü vermiş.
Aynen.
Çirkin bir Blockstar parçası yap ve kanka ismini yaz. Zaten yaptık.
Evet yaptık.
Leon diye birisi bütün mitik ve efsane eşyaları al.
Almıştım zaten. Ve param yok. Alırdığımda param yok.
Bir tane kaldı. Mitik kaldı sadece.
Evet mitik. Hepsini almadık ya.
Yok bir tane mitik kaldı. İmkansız bir parkur bitirmiştik.
Yaptık.
Bir dinle seni seviyorum benimle çıkar mısın de bir kısa de. Hadi şekerli de. Lütfen ana de. Benim peki sana çok aşığım, vuruldum sana. Peki.
Bence anlamışlardır zaten.
O donmuş galiba.
<laughs>
Ki bir daha değil.
Anladılar.
Aynen.
Zaten yani neyse.
Bu arada arkadaşlar birazcık bu yorumlardan bazılarınınkisini yapamayabiliriz. Yani yapmadık iki kişinin bazı görevlerini. Venus.x bir dünya yapıp arkadaşı davet edip oyunu bırakıyoruz diyemezsiniz dedik.
Dedik.
Bsp seven diye birisi ikizler yapamaz, benim gibi fullemez, Crazy ve 1 diye birisi. Ha o arkadaşımız.
Ben fullemiştim arkadaşımızı.
Evet.
İstemişti. Fullemiştim yani.
Tamam. Gir bakalım. Hızlıca fullleyelim. Biz fullleyip gelelim.
Aynen. Fulledim arkadaşlar. Bu arada bizim parçayı kullanmış.
Tıkla tıkla.
Teşekkür ederim.
Gül Kocan diye birisi ikizler yapamaz. Yan hüstan bir kankamı gıcık et. Tamam bunu en son yapalım. Dursun bu.
Evet.
Bunu bir beğeneyim.
En son
Dursun bu. Gül 7 diye birisi. Herkes işte ben malım diyemez de hadi.
dedim. Yani.
Aynen. Roblox adam diye birisi ikizler yapamaz. Bir kankana sen bir iguanasın diyemez.
Ben yani bugün benden ne çekti?
Evet.
Dedim. Bu arada çok teşekkür ederim. Her saniye veriyor. Dedim.
Gül Kokan diye birisi
Söyle şimdi.
bir parçasını silemez. Ben sileceğim. Ben sileceğim.
Ben sileceğim.
Benim duvarıma gir.
Hayır.
Hayır benim şu parçanı sil.
Şu an giremem.
Ha bu parça mı?
Evet.
Hangi parça demişim anlamadık. O yüzden bu parçasını sil.
Bunu sileceğim.
Hayır onu çok sevdiler. Bu salak. Bsp cadısı. İkizler yapamaz Next'e ben bir
<laughs> Ne dedi?
İkizler yapamaz Next'te ben bir B nokta K yapamam.
Bunu yapmasak.
Videoya çıktım mı demiş. Evet çıktın da.
Evet. Videoya çıktım.
Evet videoya çıktım. Next'e sonra gideriz. Bunu da beğeneyim. Sonra yapacağız. Tamam mı bundan? Gül Kokan Koçan yine bir görev vermiş. Next'te ben de bunu da. Tamam bunu da Next'te yapacağız.
Burada desem.
Olur.
Ama ben noob demeyi sevmiyorum.
Bir de ki bir de bokum. <laughs> Pardon.
Tamam. Son görev BSP3 diye birisi.
Sen söyle, ben konuşayım.
Sen ya.
Sen de civcivsin. Civciv kanka. Bayağı tamam.
BSP3 diye birisi videoda ben salağım diye bağıramaz. Hadi bağır.
Ben salağım, ben salağım.
Ben de salağım.
Bağıramam şu an.
Şimdi şu gerideki şeyleri yapalım. Video bitti fakat yan açalım sonra bitiririz.
Yani burada bitti.
Ha, aynen burada bitti video. Tamam hadi. Yine ambarı şey seçtik. Yan hesap açıp bir kankanı gıcık et.
İlk Nexus'takilerini yapalım sonra.
Ay, yapmıştık ya.
Ha yapmıştık, tamam.
Aynen. Ambar ne yazık ki seni kurban seçtik. Bugün çok kurbanımız oldun. 3 defa falan oldun.
Ne diyecektim ona?
Gıcık edecektim.
Ha tamam. Bu arada çok hızlı büyüyoruz. 325 abone olduk.
Güle. Arkadaşlar yeni bir açacağız. Yaz ki ambara gıcıklık time yaz. Geceye gıcıklık time. Lık time. Dur.
Tamam. Şifresini <laughs> gözüktü. Neyse bir şey olmaz.
İsteyen alabilir.
Daha gizlemenin ne anlamı var ki?
Ama kankamı gıcık yapmayın.
Acaba Heso'yu alan olacak mı?
Sileceğim mesela. Sileceğim çünkü benim adıma girip bizim adımıza girebilirler yani. O yüzden sil.
Evet, bu yüzden sileceğim. Ya da oraları karalar mısın?
Yok, bir daha hiç uğraşmayayım. Ama karalayabilirim.
Karala. Bekleyelim. Sileceğim bu hesabı çünkü bazı kişiler girip bizim adımıza bir şeyler yapabilir.
Evet. Kötü bir şeyler yapabilirler.
Mal gibi gittim şifreyi gizlemedim.
Hiçbir şey olmaz.
Bence onu gıcık yapmayalım çünkü ağlar yani.
Olsun ama gece gıcıklık time ya.
Neyse tamam.
Ambar yine yedi. Özür dileriz ben. Burada.
Kurban oldu.
Selam da gönder. Bu kadar.
Seni evime getirmek.
Yok hazırlanayım bekle.
Buna gerek yok.
Peki şifreni versene video alayım be. Ver.
Benim en gıcık yaptığım şey konuşuyor. Tek ismime baksana.
Kabul edemeyeceğim.
Sızlanmıyor. Neden kendisi? Anlamı da ben. Hayır peki dur dur.
Bu kadar gıcık etmek yeter.
Tek ismime bir baksana. İsmine bak. Tek ismime bir bak. Şey bakma dedim. İsmime bak bir. Tek ismime bak. İsmime bak. İsmime. Tek ismime bir bak. İsmime. Tamam işte gıcık yaptım ya. Engelleyeceğim şimdi de. Hayır. Yok bir şey. Hayır. Bu arada 74 level olmuş. Bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok
İlk defa bu kadar uzun bir video çektim.
video çektik. Bay bay.
Bayağı videoda
Bu arada buna iki diamond verdi. Normalde altın. Ha doğru pardon.
Bizim videomuz bu kadardı. Sakın ama sakın abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.